Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Evet, şimdi değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun ki başkanımızın ve diğer ekibinin, acizane bu fakir kardeşinizin de birlikte katılımıyla kaç gündür uğraştığımız, işte şu gördüğünüz emanetleri yerine iade etmek için, dikmek için gayret ettik. Rabbimize hamdolsun ki bu anı bize gösterdi, nasip etti. İnşallah bundan sonrasını da gösterecektir. Rabbim en kısa zamanda burada birlikte ibadet etmeyi cümlemize nasip eylesin. Bu işlerimizin hayırlı, bereketli olması, kaza beladan muhafaza olmamız için kısa bir dua yapalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya müfettihel ebvab iftah lana hayrel bab. Allahümme ya müfettihel ebvab iftah lana hayrel bab. Allahümme ya müfettihel ebvab iftah lana hayrel bab. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi.
Bu yapmış olduğumuz çalışmaları hayırlı ve bereketli eyle. Kazasız belasız bir şekilde bitirmeyi nasip eyle. Yine sana binlerce hamdü senalar olsun Rabbim. Bunu en kısa zamanda tamamlayıp içerisinde sana kulluk yapmayı bizlere nasip eyle. Allahümme ya mugallibel kulub sebbil kalbi ala dinike ve taatikel İslam. Allahümme ya mugallibel kulub sebbit kalbi ala dinike ve taatikel İslam. Allahümme ya mugallibel kulub sebbit kalbi ala dinike ve taatikel İslam. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Bütün katkıda bulunan kardeşlerimizden razı ol. O güzelliklerin devamını ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kazasız belasız rızana uygun olarak en kısa zamanda bunu tamamlayıp bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Başkanım, tebrik ediyorum seni. Hak razı olsun. Bu hizmetlerin ve hizmetlerimizin devamını Rabbim eksik etmesin. Bu çalışmalarımıza güç kuvvet versin inşallah.
Allah razı olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.